Ben Halep şehrindenim. 37 yaşındayım. Ailemle Halep şehrinde yaşıyordum. Şehirde bombalamaların yoğunlaşması nedeniyle kırlara çıkmak zorunda kaldık. Sonrasında savaş ve bombalamalar kırlara kadar geldi. Bu yüzden tekrar şehre döndük. Oradan Irak sınırındaki Al-Bukamal şehrine gitmek zorunda kaldık. Orada yaklaşık 1,5 yıl kaldık. Önceleri Al-Bukamal şehrinde Özgür Ordu vardı. Ardından DAEŞ şehri ele geçirdi. Orada kocam ve oğlumla birlikte çalışıyorlardı. Oğlum ve küçük çocuklarım için çok korktum ve oradan da gitmeye karar verdik. Kırsal alanlarda yaklaşık 4 ay kaldık. Ardından bombalama ve çatışmalar başladı. İnsanlar evlerini, kırları da terk etmeye başladılar. Biz de yine bombalama şiddetinin biraz azaldığı Halep şehrine döndük. Yaklaşık 6 ay şehirde kaldık. Ancak zaman geçtikçe bombalamanın yoğunlaşmasıyla durum dayanılmaz hale geldi. Irak sınırında Albukamal'daki akrabalarımız dışında gidecek yerimiz yoktu. Albukamal'e gittik ve yaklaşık 1,5 yıl eşimin akrabalarının yanında kaldık. Başlangıçta Özgür Ordu'nun varlığıyla ilgili herhangi bir sorun yoktu. Ancak IŞİD gelip şehrin kontrolünü ele geçirdikten sonra durum çok kötü bir hal aldı. Bir gün kocam sigara içerken DAEŞ'e bağlı Hisbah ekiplerinden birisi onu gördü ve kocamı sigarayı yedirmeye ve yutmaya zorladılar. Bu olaydan sonra eşimle birlikte Türkiye'ye gitmeye karar verdik. Albukamal şehrine gittikten bir süre sonra DAEŞ kontrolü ele geçirdi. O zamanlar kızlarım genç yaştaydı. Onlar için çok endişeleniyordum. Özellikle benimle bir şeyler almak için pazara gittiklerinde IŞİD'in kadınlara ve küçük kızlara çarşaf ve siyah peçe giymelerine zorladıkları için çok korktum. Kocamı sigara içerken yakalayıp sigarayı yutmaya zorladıklarında yaşadığımız olaylar ve sonrasında yaşayabileceğimiz yeni olaylar bizi korkuttu. Gelecekte ailemize neler olabileceğinden çok korkuyorduk. Bu yüzden Türkiye'ye gelmeye karar verdik. Albukamal'dan çıkmak için eşyalarımızı hazırladık. Kocam bizi Albukamal'dan Halep kırsalına götürmesi için arabası olan bir akrabasıyla anlaştı. Albukamal şehrinden Azaz'a gitmek için yola çıktık. Yolda bazı IŞİD kontrol noktaları bizi durdurdu. Eşyalarımızı aradılar. Çarşaf, peçe giydiğimizden ve kimliklerimizden emin olduktan sonra yolumuza devam etmemize izin verdiler. Böylece Azaz'dan Türkiye'ye geçme planımız gerçekleşti.
Azaz şehrine ulaştığımız ilk gün sınırı geçmeye çalıştık. Ancak şiddetli yağmur nedeniyle yapamadık. Söylediğim gibi Azaz şehrine geldik ve sonra doğrudan sınıra gittik. Ama şiddetli yağmur nedeniyle ilk günden sınırı geçemedik. Kaçakçılar bugün geçemeyeceğimizi ve sınırı geçmek için yarına kadar beklememiz gerektiğini söylediler. Sabah saat 6'da kaçakçılar bizi bir hendeğe götürdüler ve Türkiye'ye ulaşmak için bu hendekten geçmek zorunda olduğumuzu söylediler. Sınır bir hendekti. Ancak 2 metreden daha derindi ama Allah'a çok şükür bu hendeği geçebildik ve hiçbirimiz yaralanmadık. Sınırın bir hendek olduğunu düşünmemiştim. Hendekten aşağı inmeye başladık. Önce kocam inip çocukları tek tek indirdi. En son ben indim. Benim için durum çok zordu. İlk başta çıkamadım. Hendeğin derinliği 2 metreden fazlaydı. Bazı insanlar bana yardım etti ve hendeğin içine bir kemer indirdiler. Ben onu yakalayıp çektim ve sonunda çıkabildim. Allah'a şükür. Hendeğe geçtikten sonra Türkiye tarafında bekleyen arabalar vardı. O arabalardan birine bindik ve bizi içeri aldılar. Bizi Kilis'teki otogara götürdüler. Oradan da Ankara şehrine geldik.